Beni burada gördü mü? He bir de gör beni gör gel, gel beni gör. Gör beni. Beni gör gör beni. <laughs> Gel beni gör. Şöyle yapıyormuş gibi yapayım. Hoba! Kandırdım ki. Kandırdım. Hop! Sakin kal. Sakin sakin kal. Ya abicim sakin kalır mısınız? Kalmıyorsunuz ama sakin. Yani sürekli bana. Aa merhaba. Merhabalar, hoş geldiniz ya. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Çok iyi gördüm sizi. Çok iyi gördüm. Yani o bloklara koymamanız lazım yani. Anlatamıyorum ben işte. O bloklar zararlı. Bana o blokları koymamalısınız ki yani ben de böyle tryhard moda bağlamayayım. İnşallah çok iyisinizdir. Ben sizi çok iyi gördüm çünkü. Yani inanılmaz iyi gördüm ben sizi çünkü. Yani bu şekilde oyun mu oynanır ya? Bu şekilde oyun mu oynanır kardeşim benim? Azıcık bir lütfen bilerek oynayabilir miyiz şu oyunu? Lütfen rica ediyorum ya. Lan adam burada oğlum, adam burada lan, adam burada oğlum, adam burada lan, adam burada oğlum, adam burada lan. Tamam ya ben ne kadar star bir oyuncuyum ya. Bak bir kalple yarım kalple yarım. Üf gene kurtulduk. Merhabalar. Takım arkadaşınızla beraber geleceksiniz galiba. Öyle bir planınız var. Ee, bizimki ölmüş olabilir ama ben yaşıyorum yani. Onun farkına var da yani. Onun bir farkına var kankam. Onun bir farkına var. Ben yaşıyorum yani kanka. Onu bir söyleyeyim. Sonra yani şey olmayasın yani. Üzülmeyesin sonra. Üzülmeyesin sonra yani. Ben yaşıyorum da yani kankam. Şöyle arka tarafına ender pearl atıp şöyle şöyle gelip şöyle bir gelip şöyle bir gelip hop. Nereye gidiyorsun kanki? Aa, biz buna ne korkusu diyorduk ya? Biz buna ne korkusu diyorduk? Eee ismi aklıma gelecek ya. Bir dakika, ne korkusuydu bu? Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Sonoyuncu Bedwars'lara kaldığımız yerden tam gaz ile devam başlıyoruz. Oyun başlıyor kardeşlerim. Hadi bakalım şimdi yan tarafa doğru bir geçelim. Ondan sonra rakiplerimize bir bakalım bakalım kimlermiş kimler değilmiş. Aa, yan taraf turkuaz ve tek başına. Beni burada gördü mü? He bir de gör beni gör gel, gel beni gör. Gör beni. Beni gör gör beni. <laughs> Gel beni gör. Gel be, gör beni. Be, gel beni gör beni. Lan adam burada oğlum, adam burada lan, adam burada oğlum, adam burada lan, adam burada oğlum. Adam burada lan. Tamam ya ben ne kadar star bir oyuncuyum ya. Bak bir kalple yarım kalple yarım. Üf gene kurtulduk. <laughs> Ya bir de benden üstün adamları falan aldım ya orada. O iyiydi bak. O iyiydi. Videonun başı kötüydü ama bu iyiydi. Dandun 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 şimdi ikisini bitir. Yeni parti yüz. Belki ikinci parti tryhard olur. Şu sarıların bedlerinin güzelliğine bak. Şu bedin tatlılığa bir bak. Benim kılıcın iyiliğine bir bak. Ateş topuna bir bak. Vay arkadaş Erşen abi sen de her şeye bak diyorsun ya. Vallahi billahi ne adamsın ya. Kırmızılar orada. Benim mor orada. Sarı yok. Bizimki elendi. <laughs> Oh no no. No. Yeter be. Oley.
Yine yalnız kaldım. Aa, o adam oyundan çıktı, kili bana yazdı. O da oyundan çıktı, kili bana yazdı. Yine yalnız kaldım. Sarıları herhalde bir versus iki alırız. Ee, kırmızıları falan kırdı. Merhabalar. Takım arkadaşınızla beraber geleceksiniz galiba. Öyle bir planınız var. Ee, bizimki ölmüş olabilir ama ben yaşıyorum yani. Onun farkına var da yani. Onun bir farkına var kankam. Onun bir farkına var. Ben yaşıyorum yani kanka. Onu bir söyleyeyim. Sonra yani şey olmayasın yani. Üzülmeyesin sonra. Üzülmeyesin sonra yani. Ben yaşıyorum da yani kankam. Şöyle arka tarafına ender pearl atıp şöyle şöyle gelip şöyle bir gelip şöyle bir gelip hop. Nereye gidiyorsun kanki? Aa, biz buna ne korkusu diyorduk ya? Biz buna ne korkusu diyorduk? Ee, ismi aklıma gelecek ya. Bir dakika, ne korkusuydu bu? Hatırlayamadım. Ne, ne korkusuydu ya? Ee, ya bu kardeşim tek başıma kalmışım zaten. Sen ne diye orada öyle takılıyor ne diyorsun he? Ne diyor orada öyle takılıyor ne diyorsun he? Orada bir ateş topuyla falan. Bekleyeceksin değil mi sen şimdi? Dur dur bir dakika dur ben bir geleyim. Ay sen yan tarafta falan mı pustun sen? Ay aman ay. Ay ay şöyle bir ateş topu atsam da. Sonra şöyle bir alsam seni. Ne kadar güzel. Ne kadar hoş oldu ya. Hadi yeni parta. Uh, güzeldi. Oyunumuz başlıyor. Ne yapıyorsun kardeşim? İyisin inşallah. İyisin iyisin gel. Ama şöyle bir şey yapmalısın. Benle beraber geleceksin ki takımı bitirelim. Malzeme alalım. Ondan sonra mide gidelim. Tamam mı? Yok yok gelme gelme sen. <laughs> Bu gelmeyecekmiş gibi bir hali var ya. Bunun gelmeyecekmiş gibi bir hali var arkadaşlar. Neyse ben de mora giderim buradan. Hadi gelsene kanka yanıma. Yani beraber gitsek takım arkadaşım olaraktan yani böyle bir hep beraber oynasak güzel olmaz mı ya? Oba iyi olmaz diyor. İyi olmaz diyor. Olmaz diyor. Takım arkadaşımda hayat var mı? Yok. Ben bir merkeze gideyim en iyisi. Merkezden en iyisi diamondları alırım. Atar atar kaçarım. Öyle değil mi kardeşim? Yes. Yes. Şunları böyle alalım. Oh misler gibi. İkişer tane. iki. Oh dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi. Oh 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 misler gibi. Tertemiz. Tertemiz. Ne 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 ne. E bizimki şimdi. Uh-oh. Biz galiba kırıldık mı? Yok, morlar kırıldı. Kim kırdı? Kırmızı kırdı. Vay be. E neden kırdınız ki adamları? Dur. Aa, biz kırıldık. Ne kadar güzel. Ne kadar hoş oldu ya. Ne kadar hoş oldu vallahi. Yani inanılmaz hoş oldu yani. O kadar hoş oldu ki. Yani inanılmaz hoş oldu. Çok hoş oldu ya. Hadi görüşürüz. Let's go. Orada şimdi o hengamenin içerisinde biz sağ kalamayabiliriz. O yüzden buraya doğru bir gelelim. Şunu al, şunu al, şunları al. Şunu da aldık, hadi gidelim.
Evet. Bunları da aldık, hadi bir gidelim. O hengamenin içerisinde biz sağ kalamayız. Ben başıma geleceği biliyorum. Birisi gelecek, bir tane vuracak, aşağı düşeceğim ben, değil mi? Normal oyunculardan daha fazla sektiğim için ben o yüzden böyle bir e, şey tercih ediyorum arkadaşlar. Yani normalde hiçbir oyuncu benim kadar sekmediği için yani normal yani böyle olması. Böyle bir şey tercih etmen, vaa! Böyle bir şey tercih etmem gayet normal. Ya kankacığım, ne işin var benim yanımda? Ne işin var benim yanımda? Ne yapıyorsun benim yanımda? Anlatabilir misin bana birazcık? Şöyle yapıyormuş gibi yapayım. Hoba! Kandırdım ki. Kandırdım. Hop! Sakin kal. Sakin sakin kal. Ya abicim sakin kalır mısınız? Kalmıyorsunuz ama sakin. Yani sürekli bana. Sürekli bana. Neden bu? Ben size ne yaptım ki? Ben size ne yaptım ki kankacığım? Ben kendi başıma oyunumu oynuyorum. Yazık değil mi bana? <laughs> Yes. Yo bana yazık değil mi? Bana yazık değil mi ya? Bana neden vuruyorsunuz? Bana neden vuruyorsunuz? Tamam bunları alalım. O değil de bak şimdi şöyle bir şey var. İkisi aynı anda bana gelecek. Bende bir tane pearl var. O pearl'ü onlara atacağım. Mı? Öyle mi yapsam acaba? Bilmiyorum ki, adamlar şimdi koruma keskinlik falan basacak değil mi? Evet, koruma keskinlik. Aa, yapamadı ki yolu. Yol yapamıyor ki kardeşim. Evet şöyle yapalım. Gel topla gel, düz gel, topla gel, düz gel, düz gel, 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 gel. Ya arkadaşlar neden bana geliyorsunuz? Onu bir öğrensem, keşke ben de bir öğrensem. Yani öğrenmeye çok aç bir insanım ben. Her şeyi öğrenmek isterim ben bu arada. Yani çok şeyimdir bu konularda yani. Öğrenmeye istekliyimdir. Keşke ben de böyle bir şey yapabilsem, sizler gibi böyle bir rushlayabilsem keşke. <laughs> Aa merhaba. Merhabalar, hoş geldiniz ya. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Çok iyi gördüm sizi. Çok iyi gördüm. Yani o bloklara koymamanız lazım yani. Anlatamıyorum ben işte. O bloklar zararlı. Bana o blokları koymamalısınız ki yani ben de böyle tryhard moda bağlamayayım. Tryhard moda bağlarsam kördüğüm oluruz kardeşim. İnan ki kördüğüm oluruz. Kimse çözemez bizi. Şuradan bari birazcık elmas alayım ya. Azıcık bir rahat bırakın da bir elmas alayım be kardeşim. Az bir rahat bırak be. Oh on beş oldu lan. on beş oldu, on altı olacak. Az bir rahat bırakın ne olur ya. Lütfen. Lütfen ya. Aa lütfen dedik. Dinlemiyorlar ki. Ateş topu atacak. Ateş topu atacak. Ateş topu atacak. Atmadı. Atacak. Atmıyor. Atmadı. Neden atmadı? Niçin atmadı? Nasıl atmıyor? Neden, neden atmasınız? Atmalısınız ama şu ateş topunu artık ya. Ben bekliyorum atmanızı ama yani hiçbiriniz atmıyorsunuz ki ateş topunu yani. Şimdi şu an böyle olmamalı kardeşim yani. Bu şekilde olmaz. Bu şekilde olmaz yani. Hop. Ender Pearl. Ulan tutulmuştuk ne güzel. Keşke atmasaydım.
Şunları da yapayım. Şöyle yapayım. Şöyle yapayım. Şöyle yapayım. Şöyle yapayım. Şöyle yapayım. Böyle yapayım. Böyle getireyim. Evet, böyle yapalım. Merhabalar. Nasılsınız beyefendi ya? İnşallah çok iyisinizdir. Ben sizi çok iyi gördüm çünkü. Yani inanılmaz iyi gördüm ben sizi çünkü. Yani bu şekilde oyun mu oynanır ya? Bu şekilde oyun mu oynanır kardeşim benim? Azıcık bir lütfen bilerek oynayabilir miyiz şu oyunu? Lütfen rica ediyorum ya. Vallahi önüne gelen koşacağım. Bir plan, bir program. beş yüz bin puan olsan ne olur? Olmasan ne olur? Merhaba. Merhabalar, merhaba, merhaba. Merhaba diyorum, selamımı almıyor arkadaşlar. Ben oynamayacağım ya. Selamım falan alınmıyor benim, yok. Hmm. iki versus ikilerde gene aralarda kaldım. Gene kaçmayı bildik. <laughs> Ya şu aralarda kalıp kaçma olaylarına bayılıyorum ya. Vallahi çok güzel oluyor. Rakipler de bir de kovalıyor. Onların da sinir katsayısı yükseliyor. O çok iyi oluyor. <laughs> Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı da unutmayın. iki versus ikilerdeki aksiyonlar yetmemeye başladı. Artık bir üç ve üç, dört ve dörtlere mi girsem acaba, ne yapsam? Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın dostlarım.